Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Ege.
Bugün
Bugünkü videomuzda arkadaşlarımla beraber şerifler versus katiller çekiyoruz.
evet ben de şeydeyim.
Tabletten, tableti göster.
Çok iyi.
Tabletten oynuyor. Ekran kaydediciyi başlattın mı?
Başlattım ben.
Tamam, sonra bana atarsın.
Şuraya gel, şuraya gel.
Ha gel.
Nerede?
Gel gel gel, zıplıyoruz.
üç ve beyler hiç telefonda oynadığıma bakmayın. Tablette oynuyorum.
Şöyle
Ege Taha'dan uğraşabilirsiniz.
konumlandırayım. Orada Güney var bu arada.
Adresini ben biliyorum ya, söylemeyeceğim.
Ne? Tamam.
Aa bak adam konsoldan oynuyor.
Aa, adam PlayStation'dan oynuyor.
Bot gibi oynayacak. Konsol.
Abi birisi de konsoldan oynuyor.
Konsol konsol.
Konsol mu?
Evet.
Oğlum adamlar konsol oynuyor be.
<clears throat> Nere?
Konsol zor. Sırt, sırt, sırt çimli yer.
Tamam.
En son üçüncü, üçüncü.
Abi.
Sırt mı?
Tamam, üçe bastım.
Tamam.
Sırt, sırt, sırt en iyisi.
Ne kötü.
Sırtta var ya ben mükemmelim.
Tamam. Başlıyoruz.
Aha.
Savaş başlasın.
Aha, aha.
Hadi bakayım.
Alırım aklınızı şimdi.
Ben var ya yeni başladığım derken
Öldüm.
Kanka iyi oynuyor.
bak
Orada bir tane bek bekle bak. Arkadan sallıyor adam ya.
tek bir oha. Hep hep oynayınca buralar çıkıyor. Pro bir. Nerede çıktı? Orada oldu.
Fena he.
Benim canavar mı?
üçe bir atıyorum.
Üçe bire bir.
bir ve bir atıyorsun aga şu an.
Ay belanı.
Ayda.
Uf.
Bu sefer direkt pusacağız.
Alttan gideceğim ben.
Tek de merkez olsa.
Bekle.
Bir tanesi öldü sanırım.
Bekle harbi dur.
Ya, nasıl vurdu?
Adam öldü Müge Hanım. Bir tane var.
Ay geberdi.
Öldüm bu arada.
Tüh. Bıçakla kesmem lazım. Ay.
Lan nereden vurdun?
Bu tur değil. Kazanamayacağız.
Tamam, belli olmaz.
Ben bıçak atacağım aga sadece. Sadece sonsuza dek bıçak atacağım.
Ben bıçak atmayı bilmiyorum bu arada.
E'ye basarak.
E'ye mi basılar katılıyor?
Evet.
Tamam, ben normal. Ve nereden geleceklerine tam kestiremiyorum.
Aha vurdum sandım.
Bir, birisini öldürün.
Hop.
Diğeri de burada o.
Hadi nasıl ölmüyorsun ya?
Basarak bekle. E'ye basarak bekle. Bekle, öldürdüm. Bir tane kaldı. Hadi onu da alırız. Alt, aşağıda. Alın onu aşağıda.
Bıçaklayayım.
Hop, selamun aleyküm derler. Ciddi misin ya?
Oo. Lan nasıl vuruyor?
Üf, abi bundan önce var ya tüm turları neredeyse kazandık.
Evet. Ama çüş. Aynı haritalar. Orada tezden durma yeri var.
Ya daha kafamı çıkarmadım daha. Daha kafamı bile çıkarmadım.
Bak oradan tamam.
Nasıl vurdun?
Oha.
Dur, sessiz ol.
Orada orada.
Öldüreyim bir tanesini.
Ah. Bu nasıl bir tur be?
Aga sen nasıl oynuyorsun?
Bak.
Ya.
Yapma.
Ağlayacağım ağlayacağım.
Yapma. Yapma.
Siz nasıl ölmüyorsunuz? Ben nasıl ölüyorum o kadar hızlı?
Ölmüyor ki adam.
Ölmüyor.
Sıfıra beş mağdur etti. Hadi ya. Buraları keseceğim zaten ben. Hayatta buraları videoya... Heh.
Ben
Prototip.
Ha.
kesmeyeceğim.
Yani prototip diyorum.
Em, prototip, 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 prototip.
Çok tam nişan almak bak.
Evet, pro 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 pro.
Sadece nişan almak için.
Ortadaki sarı, siyah, sarı, siyah olan sarı, siyah.
Biliyoruz.
Yes.
Oh mis. Nişan almalık bir yerde benim tablet gitti.
Aha ya.
Ben de git.
Ne oluyor ya? Ne oluyor abi, bu adam ne yapıyor?
Lan. Öl, ölmüyor.
bin beş yüz paraya.
Lan. Lan iyi de.
Hayır, oyun kasıyor ya.
Hile değil, bin beş yüz paraya özel güç alıyorlar.
İşte hile demek istedim.
Öldürdüm. O adamı öldürdüm.
Ben de alacağım birazdan bak mesela.
O adamı öldürdüm. Sakın ölmeyin. O adamı öldürdüm. Bak bir adamı daha öldürdüm. Gel.
Dur şimdi izle.
Nerede?
İnşallah adamın özel gücü yoktur. Hayalet olma özel gücü varsa öldürdük tamam.
Hayalet ona gücü zaten görünüyor ki.
Hayalet olma gücü olursa direkt öldüremiyorsun adamı.
Evet evet o. Bak tek attı. Bak dokunmadım ben, nişan falan da almadı. Bildiğin otomatik vuruyor silah.
Oha.
Büyük ihtimal auto clicker falan açtı.
Bak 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 bir tane gerizekalı hayalet olma modunu açtı. Nasıl vurdun ya?
Ya sadece şu hayalet gücü olan adamı gebertelim, ömrüsü S. Şunu öldürttü sana. Kendine ne var sana.
Bir tane gitti.
Oyun yine dondu ya.
Hadi.
Oyun donarak.
Yok abi ben de.
Şu bakon adamı öldürmeye çalışıyorum.
Ya aha, ah.
Bakon.
Ben niye ölüyorum yine ya?
Aha görünmez adam arkamda.
Ya oyun açılmıyor
Niye biz de?
O öldürdü yine.
ki.
Evet. Şimdi bir kişi ölecek hemen izle. Adamlar.
Bak onu, o adamı var ya. Bak yalan bu. Ya harbi bak. Bu, bu adamla bir daha tura girmeyelim. Ama adam, adam havada kesiyor ya. İmkanı yok kesemez. Bak imkanı yok.
Adam bak ikide bir hayalet oluyor görüyor musun aga?
Tezgah var.
Evet de imkanı yok, yapamaz.
Evet. Bildim mesela.
Evet imkanı yok bunu öldürmenin yani zor.
İlla V P N açacaklar. Açtıracaklar.
Ne alaka V P N, V P N attıramazsın ki.
V P N ne alaka harbi?
Abi ben ah budur oğlum.
Bak kestim bıçakla şu an. Bak yalan atıyorum. Oyun şu an yalan atıyor. Kestim.
Ben ben kestim şu an.
Helal. Aferin.
Bana değdi. YouTuber diyor.
Tamam.
YouTube.
dört iki aga bak çevirebiliriz.
Oğlum ben de oyun yüklemedim. Oyunun sesi çıkaracaklar.
Bak öldürdüm abi, vurdum vurdum. Adama vurdum ya.
Ben de öldürdüm.
Bak billur geçiyor ha oyun.
Oh.
Evet bildim.
Ya öldüm ya.
Yok ya dalga ya. Hadi.
Adam Ali öldü.
Dalga geçiyor harbi. Dur dur özel güç almaya çalışacağım.
Öldü ben öldüm.
Ya aga siz niye çıkıyorsunuz ya?
Ben çıkmıyor. Ya.
Oradan çıkarım.
Bak.
Bir şey seç benim.
Hayır hayır son tur ya. Sonra kapatacağım.
Sırt. Ben yarın belki devam ederim.
Ya neredesiniz aga?
Oğlum sen başka...
Sen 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 orada.
Kanka biz sana karşıyız mı? Hayır. Sen yoksun.
Lan.
Sen niye gelmedin? Neredesiniz siz? Biz.
Oğlum. Ben kaybettim.
Ha gelin çok bir tane daha
Lan.
Zaten öldün ya.
oynayalım sizle hadi.
Lan öldürdüm ben. Saymıyor ya. Oha ama.
Ya gel bir ve bir.
Çıt çıt.
Oyun kötü donuyor ya.
Ben oyundan çıkarım.
Tekte kayıp yedik ya. Tamam bu bölüm.
Ben kızlarla oynayacağım bakalım. Ben bir dakika.
Tamam kanka sen oyna, ben zaten kapatacağım birazdan. Şu benim salağa bak, orada saklanıyor. Hadi gel. Gel de öldür. Hadi gel de öldür. Bu kadar kolaysın işte, gördün mü? Diğeri de burada bir yerdedir.
Bizim kız A F K zaten. Ben ben neyim? Enayi miyim burada?
Nerede? Diğeri.
Bilmiyorum ki, göremedim.
Berat başka bir sunucu. Ay Berat yanlışlıkla başka bir bölüme te teleportlanmıştı Berat.
Şu anda be, be
Bak orada. Vallahi diyecek söz bulamıyorum ya. Öldüm işte.
Oğlum, şu anda öldürdüm.
Öldürüyorum şu an, vurdum bak. Şu an vurdum mesela oyunu. Oyun saymıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet. Ben bile saydım.
Saydı ama yani zor saydı birazcık. Oh.
Oyun tamamen yüzde yüz hile.
Arkadaşlar buraya da Berat'ın şeyleri de ekleyelim. Berat'ın turda yaşadıklarını. Şu an orada yaşıyordur çünkü bir şeyler büyük ihtimalle. Ne öldüm zaten.
Ben de anlamadım. Oo, bak görmeden öldürdüm. Yemin ederim görmeden öldürdüm. Lan. Lan öldü. Bak şahit ederim, kamerada gördünüz. Öldü.
O videodan seni ekran... Sen YouTube'a at onu, ben YouTube'dan alıp bu videomu ekleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Sen YouTube'a at. Ve sakın silme o videoyu, tamam mı?
Oo. Şu anda ikiye üç atıyoruz.
Yine öldüm ya. Abi duvarın arkası değil mi şurası?
Lan vurdu.
Evet, duvarın arkası değil mi sonuçta yani? Yalan atıyor. Veya bizim internet çok kötü. Şuraya bak.
Tabii bizim internet daha iyi.
İğrenç. Bizim internet var ya arkadaşlar. Bir şey yok yani.
Adamın internet.
Oynamaya değecek bir şey yok.
Aa.
Gel oradan.
Şu adam öldü mü? Ben seni göremiyorum ki.
Tamam sen devam et. Vurmam gerek. Bak. Gördünüz mü? Vurmuyor şu an. Vurmuyor. Öl. Kazandık mı bilmiyorum ama.
Adam burada.
Tamam kazandık. Ama dur.
Adam A F K.
beş yapmalıyız.
Adam A F K. Ben de belki ses gidebilir söyleyeyim. Hep ses gidiyor da her yerini yaptığımda.
Tamam benden yok benim sesi sorun.
Zaten senden ses gidiyor. Adam gitti ikiye. İki.
Arkadan. Öldüm, arkandan geliyor. Orada.
Lan şahidim. Hadi dur.
Gördüğünüz gibi yani oyun. Oyun yani.
Bu pek.
Vasat.
Bak bak. Bu oyuna sakın girmeyin. Girerseniz de ölüyorsunuz.
<laughs> Oğlum oyun. Kötülemek istemiyoruz ama yani. Ya internetten ya oyundan cidden. Al işte yani. Arkandan da bir tane gelir. Aynen.
Geldi.
Öldük. İmkanı yok.
Kesin pusu kurdular ha.
Kuruyorlar zaten. Büyük ihtimal arkadaşlarıdır. Arkadaşlar mağduruz. Çok kötüydü. Sizden önce daha iyi oynadık. Kusura bakmayın. Böyle demek istemezdim ama şimdi yayını kapatıyorum, videoyu yani.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Ben hadi bay bay.
Sen kapat ve görüşürüz.